Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Poyraz Bey'le yine gezmeye çıktık. Gel o tarafa değil bu tarafa. O kadar asil bir hayvan ki maşallah. Yani ben şimdi o kadar asil bir hayvan ki diyorum ama kimse yanlış anlamasın. Kendi köpeğimi övdüğüm için veya Poyraz için söylemiyorum ben sadece bunu. Ben bütün kangal köpekler için ama zağarlar için değil, gerçekten kangal köpekler için konuşuyorum. Hepsi gerçekten asil bir hayvanlar. Asil bir kan, asil bir hayvan. Ben çekiyorum. Beni son sürat götürüyor. 8 yaşında oğlum var, 7-8 yaşında. Ona veriyorum. O yürürse yürüyor, durursa duruyor. Yani onu çekeyim, götüreyim gibi derdi yok ya. Ben anlamıyorum. Helal olsun yani bu karakter. Akşam beni görünce deliriyor ya sevincinden. Evet arkadaşlar, geziye devam. Poyraz bizim oğlanla kankalar. Aralarından su sızmıyor. Oğlum Poyraz seviyor mu? Hı? Ne kadar seviyor? Poyraz da seni çok seviyor ki yanından ayrılmıyor. Dur bak Poyraz, dur bakayım oğlum, durun. Durun bakalım. Durursak tabii. Heh. Hadi gidelim, yürüyün. Hadi yürü oğlum, yürü. Gel. Sen duruyorsun ya, ondan dolayı duruyor bu. Bak hemen koşuyor ondan sonra. Sen yanından var ki bu. Yavaş yürüsün ha. Beni de azıcık yormasın. Biraz önce sürü gördük arkadaşlar. Uzun zamandan beri sürünün başına değildi. İşte sürüye bırak beni gideceğim diye kafayı yiyecekti köpek ya. O sürüde de köpekler vardı. Zor çıkarttık. Poyraz orada 3-4 köpek birden saldıracaktı neredeyse. Çıkarttık. Evet, Poyraz. Tuvaletini de yapsın hayvan. Poyraz. Oğlum. Hadi gidelim gel.
Arkadaşlar Poyraz mekana giriş yaptığından beri sokak köpekleri yok denecek kadar azaldı ya. Resmen. Oğlum çekme ya. Vallahi çok çekiyorsun ya. Azıcık düzgün dursan. Ya düzgün gitsen. Ne bitmez sidiğin varmış arkadaş ya. Hadi gel oğlum. Hadi gidiyoruz. Mehmet abisi gidelim mi?
Hı?
Gidelim mi artık?
Hı hı.
Hadi gidelim. Hadi Poyraz. Hadi gidiyoruz oğlum. Bu tarafa değil, eve gidiyoruz. Hadi. Arkadaşlar kanalımız yeni büyüyor biliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımızı hep beraber büyütelim. Hep birlikte büyüyelim. İnşallah kanalımız büyürse, büyüdüğü takdirde Poyraz'ın yanına güzel bir, çok güzel bir dişi alıp böyle bir güzel bir safkanın soyunun devamlılığını sağlayacağım inşallah. Gerçi kanalımız büyümese de mecbur alacağız. Böyle bir soy kaybolmaması lazım. Böyle bir soyun devamlılığını sağlayacağız. Soyun devamlılığını sağlamak lazım. Evet arkadaşlar, artık gezdiğimiz yeter. Evimize dönelim. Sen bu tarafından gel oğlum, bu taraftan gel. Yola çıkma oğlum. Artık gidelim. Poyraz abi. Çok gezmek istiyorsun, çok. Sen gezmek istiyorsun, ben çok yoruyorum vallahi. Bıraksam gidiyorum. Bırakmasam gezmek istiyorum. Mecbur bu kadar. Günde yarım saat, bir saat gezinti sana yetecek. Yapacak bir şey yok. Ayağım düzelene kadar inşallah. Ondan sonra seninle doğaya çıkacağız. Dur oğlum. Evimize doğru gidiyoruz evet arkadaşlar. Gel oğlum şu karşıya geçelim. Gel hızlı gel oğlum. Sen benim yanımdan ayrılma. <clears throat> Yavaş.
Gel buraya. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.